Bu şöyle bir isteksizlik doğuruyor. Bu kadar problemi olan bir ülkede siz milletin umuduna yürüyemediniz, iktidar olamadınız. Size biz ne verelim ki ya, siz kimsiniz? Milletin hissiyatı siyasetten illallâh etmişliğe döndü. Yani seçmen apolitik hale geldi. İktidara karşı bir pay var. O pay da henüz kırgınlığa dönüşmedi. Bu kadar her şeyi yapmak kudretiniz varken bu bizim yaşadığımız problemler sizce biraz uzun sürmedi mi? Ya bu pahalılık biraz saçma değil mi? Bu enflasyon biraz mübalağalı değil mi? Bu çocuklarımızın işsizliği sizce biraz tahammül edilemez hale gelmedi mi? Bu ev kiraları ile ilgili ne diyorsunuz? Bu emekliye verdiğiniz maaş sizce çok insani mi? Bu şartlarda, bu fiyatlarla, bu asgari ücretlerle yaşanabilir mi? Bu asgari ücretleri bu şartlarda fiyat bu kadar kaybolmuşken bu işverenler verebilir mi? Bu üretim verimliliğini ortadan kaldıracak olan bir yönetim mahareti gerekmiyor mu sorularında AK Parti kendisine iktidar tevcih edilmiş olsa bile henüz ya evet toparladık ya da toparlıyor duygusunu henüz seçmene geçiremedi. Dolayısıyla bu sıkışmışlıkta benim görebildiğim şey şu: muhalefetin beyin ölümü gerçekleşti gibi duruyor. Umut anlamında kastediyorum, nezaketsizlik saymasınlar. Muhalefet bu kadar problemi olan bir ülkede yüzde yetmişte seksenle memleketin umudunu teslim alabilmeli, memleketi güçlü yarınlara kavuşturabilmeliyken memlekette seçimi alma ihtimali hiç olmayan iktidarın böyle elini kolunu sallayarak böyle şeylere stand-up yapan arkadaşlara malzeme oluyor. Çok da güzel mevzu çıkarıyorlar. <laughs> Gör, görüyorum. Hiçbir şey yapmadan uçak, gemi falan diye çok kıymetli kıymetli tenkitler bunlar. Bunlarla alınabilir bir seçim geçirmiş oluyorlar. Dolayısıyla e, benim muhalefetin hali pürmelali ortadayken bir şey demeyi hani sözü de israf etmek anlamında doğru bulmuyorum. Çünkü ne diyeceğiz? Yani e, İYİ Parti'ye ne diyebiliriz? İYİ Parti seçmen umuduna sırtını dönmemek için yaptığı hatanın bedelini çok ağır ödedi. Çok ağır ödedi. Yani ödenmiş başka bir bedel kalmadı mı? Ne bedel ödeyeceksin, ne konuşacağız? Yani hanımefendi belki diyebilirim ki Türk siyaset tarihinin en ağır yaralarını almış genel başkanlardan biri oldu. En ağır yarası. Yani söz ve sözün kudreti, sözün kudreti ve güvenilirlik, güvenilirlik ve yapabilme kapasitesi arasındaki bağ koptu. Koptu burada bağ. Ve bunu aslında seçmenin umuduna sırtını dönmemeye çalışırken yaptı. İYİ Parti oy kaybetti, oy havzasında kendi kendisine ait ontolojik oy oranını kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi bir klasik zaten, malum, üzerine laf etmeye çok gerek yok. Klasik olarak yirmi beşe bağlamış, otomatik yirmi beş. Yani ne olursa olsun yirmi beş. Deprem oluyor yirmi beş, kıyamet kopuyor yirmi beş, kriz oluyor yirmi beş, darbe oluyor yirmi beş, tufan oluyor yirmi beş, ne olursa olsun yirmi beş.
O yirmi beşin bile şu anda kaldığından şüpheliyim de.
Evet. Evet, şimdi şimdiler de o yirmi beşin seçmen olarak başka bir yere gitmesi değil de illallâh etmiş ve yani size ya size bakan size bakan gözümüzle, kalbimizle umutlarımızı inkisara uğrattığınız için ne haliniz varsa görün tenezzülsüzlüğüne döndüğünü düşünüyorum.
Hiçbir yere gitmemesi.
Bu, bu bir beka problemine dönüşebilir. Buket Hanım, şundan dolayı benim en çok korktuğum şeydir. Siyaset çözüm merciği olmaktan çıkarsa, seçmen siyasetten umudunu keser dönerse, o zaman otoriterleşme, o zaman marjinalleşme güç kazanır. O yüzden bir an önce memleketin bugün yaşadığı hiçbir problem çözümsüz değil kadrosuna coşkun bir iradeyle memleketi çok güçlü yarınlara taşıyacağız. Sizin yetişmiş büyük evlatlarınız var. Memleketi bilenlerle buluşturacağız. Bilenlere doğru sorular soracağız. Bilenlerden aldığımız cevapları da uygulayacağız. Ahlakına ihtiyaç var. Bilmiyorum diyen siyasete ihtiyaç var. Bilmiyorum. Efendim ben bilmiyorum. Siyasetçi böyle demeye alışacak. Ben bilmiyorum ama size söz veriyorum, bileni bulacağım. Böylece bilenlerin baş tacı edileceği bir ülkeye ihtiyaç var. Efendim mümkünse, mümkünse kavramların içerisinde sıkışmış bilek güreşine değil, bu muhalefet de oralarda hala, hala ittifak, belediyeler, belediyeyi alan Türkiye'yi alır falan gibi saçma sapan mottolarla meşguller. Bence siyasetin saygınlığına da halel geliyor bu. Efendim yerel seçimleri kazandık, yerel seçimleri alan Türkiye'yi alır. Ne oldu? Hı hı. Efendim İstanbul'u alan Türkiye alır. Ne oldu? Artık insanlar şunu duymak istiyorlar. Kendini değil kentini düşünen insanlar görmek istiyorlar. Zengin olma hevesinde siyasetçi değil. Milletini zengin yapma ahlakına bağlı siyasetçi görmek istiyorlar. Kendisi için adalet diye bağıran değil, siyasi rakiplerinin adaletine, hukukuna adalet e, te, şey yapan, teslim eden bir siyaset ahlak istiyorlar. Efendim kendi yakınlarına tavassut ederek yakınlarını taşıyan siyaset değil, milleti yakını gören ve herkese tavassut edecek bir devlet organize eden siyaset istiyorlar. Dolayısıyla siyasetin bu eşiklerinde muhalefet niye tekabül ediyor? Koca bir hiç. Koca bir hiç. Bazen lafı söylersiniz Buket Hanım. Laf doğrudur da söylediğiniz yer gider. Bazen yeri denk getirsiniz, sözün kudreti gider. Bazen ikisini denk getirsiniz, sizin inandırıcılığınız gider. Bazen üçünü denk getirirsiniz, yapabileceğinize millet inanmaz. Dolayısıyla siyaset dediğiniz şey söz, söz söyleme kabiliyeti, o kabiliyeti söylediğiniz kadro ve temsil ettiğiniz ahlaki üstünlük sizin milletin vicdanında bizim bundan sonra hizmetimizi siz görün duygusuyla birleştirir, buluşturur ve devletin hizmetini size verir. Şimdi muhalefet bu alanların tamamında boşa düştü. O yüzden bunun spesifik olarak tek tek konuşmayı ha onlara da hürmetsizlik sayarım. Hani ben kem söz etmemeye özel gayret sarf ediyorum. Ama kaybeden milletin umudu oldu. Millet değişim umudunu kaybetti bu ölçüsüzlük, ilkesizlik yüzünden. Yönetilemedi. Efendim niçin yönetilemediğini uzun uzun müzakere edebilir. Senden oldu, benden oldu. Sen böyle dedin diye oldu. Sen masada böyle demeseydin olmazdı. Aslında sen kalktın kalkmasaydın böyle olmazdı. Benim adaylığımın aleyhine konuşmasaydın iyi olurdu. Siz, siz efendim siz aday olmasaydınız biz zaten alıyorduk falan diye uzun uzun tartışmalar yapılabilir. Bu tartışmaların millete hiçbir faydası yoktur efendim. Hiçbir faydası yoktur. Ha bunlar kendilerini iyi hissetmek isteyen arkadaşların, tarafların kendileri için mazeret alanlarıdır. Millet mazeret dinlemeyi değil, çözüm duymayı sever. Neden olduğu sizi ilgilendirir. Kime yaklaştığınız, kiminle beraber olduğunuz sizin probleminiz. Sizin birbirinize yaklaşmanızdan doğan kuvvet benim umudum. Siz benim umudumu ortada bırakmışsınız, o ona yaklaşmış, bu buna yaklaşmış falan diye bir şey diyorsunuz. Kimin kime yaklaştığının ne önemi var?
Millete yaklaşan siyaset, milletin umuduna yaklaşan siyaset, endişeli yarınları olanların kalbine yaklaşan siyaset, çocuklarına ne yedireceğim diyen annelerin hicranına yaklaşan muhalefet, ben okulu bitirince nerede çalışacağım diyen çocuğun gözündeki umutsuzluğa yaklaşan siyaset, tarladaki tohumu serpince harmanda acaba bunu kaldırabilir miyim diye düşünen çiftçiye efendim yaklaşan siyaset. Ben yatırım yapıyorum ama bu yatırımı uzun soluklu öngörülebilir bir alanda telafi edebileceğim mi diye sanayiciye yaklaşan bir siyaset. Siz kime yaklaşıyorsunuz? Neye yaklaşıyorsunuz? Dedikoduya, hizibe, parti içi kavgaya, münakaşaya, koltuk dağıtma, makam mevki paylaşma hesaplarına yaklaşıyorsunuz. Bu yaklaştığınız hesaplar sizi buraya getirdi. Bu siyasetin saygınlığına, muhalefetin kuvvetine, kudretine, dolayısıyla da iktidarın denetlenme imkanına da halel getirdi. O yüzden bunun üzerine çok fazla bir şey demek, daha doğrusu bundan daha fazla şey söylemek benim adıma da hürmetsizlik olur. Onlar muhasebelerini yapacaklar.